Fix Borsa kanalında herkese iyi akşamlar, kolay gelsin. Bugün ilk kez bir canlı yayın yaptık. Canlı yayımızı bizim altmış kişi izlemiş. on iki tane beğeni almışız. Ee, bir saat kırk altı dakika sürmüş. Bu canlı yayın videosunu genelde bütün arkadaşlar yayınlar tekrardan, fakat ben yayınlamayı düşünmüyorum. Ee, biraz bundan sonraki video canlı yayın videolarımızı yayınlamayı düşünüyorum. Öyle bir karar aldım. Kendi kafamda bir plan oluşturdum. Çünkü burada bu canlı yayında belki yanlışlıkla hedef kelimesi kullanmışımdır. Belki düşer demişimdir kesinlikle diye. Belki kesin gider demişimdir. Yani insanlara farklı bir e, şüphe uyandırmamak için yani yatırım tavsiyesi vermişimdir yanlışlıkla. Ki hiçbir zaman vermedim. Hepsinde de olur ya, tek tek her saniye kontrol etmek istemediğim için şu an zaman da kısıtlı. Ondan dolayı bu canlı yayını ben tekrar geri yayınlamayı düşünmüyorum. Yarın akşam e, yine bir on buçukta müsait olabilirim. on buçukta e, müsait olursanız tekrar bir canlı yayın yaparız. Bundan sonraki canlı yayınları da tekrar e, videosunu e, yüklemeyi düşünüyorum. on buçukta kimseye söz vermeyin. Yani benim söylediğim bir ibare vardır arkadaşlar. Bakın. E, nedir bu? En sevdiğiniz diziyi bayanlar vardır takipçilerimden belki. Hani şu Kızılcık Şerbeti, işte MasterChef, onları pür dikkat dinliyorsunuz değil mi? Erkeklere söylüyorum, futbol maçınızı on birde örneğin Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın maçı olduğunu farz edin. Pür dikkat her şeyi o saate beklersiniz. Yani canlı yayına katılmak isteyen arkadaşları da on buçukta ben o saatte bekliyorum. Ee, <coughs> artık kaç kişi katılırsa ona göre on buçukta başlarız. Bir saat mi sürer, iki saat mi sürer? Artık o zaman gidiş, gidişata göre karar vermiş oluruz. Yani o zaman e, anlık olarak e, bazen yorumları yazıyorsun. Şu hisse nasıl olur, şu hisse nasıl olmaz diye yorumlarda belirtiyorsunuz. Bazen ben müsait olmuyorum. Bir gün sonra yayınlıyorum. Bazen on dakika sonra yayınlıyorum. Bazen iki, iki gün sonra yayınlıyorum.
Hem bunun da önüne geçmiş oluruz. Hem de e, eğer ki analizlerimi beğeniyorsanız tabii ki e, abone olmaya veya teşvik etmeye devam edersiniz. Yok kardeşim, sen bu işi bilmiyorsun. Sen kafadan atıyorsun. Tesadüfen gidiyor veya düşüyor diyeseniz de artık abone olmayı da bırakırsınız. Kendi yerinize, kendi bahtınıza devam eder gidersiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ee, yarın, yani ne zaman oluyor? Cuma günü. Bugüne kaçı? otuz bir Ekim Cuma günü saat on otuzda akşam görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.